Dördüncü sorumuzda hangi noktalama işaretinin kullanımının gereksiz olduğunu sormuş bize. Ölüyorum dedi tırtıl. Şimdi birincisi şu. Gördüğünüz gibi tırnak içinde bir cümle var ve bu cümlenin kendine ait bir noktalama işareti olması lazım tabii ki. Ve bu normal bir cümle. Dolayısıyla nokta koyulacak. Bir de bir problem yok, olmak zorunda. E burada da zaten gördüğünüz gibi cümlem bitiyor. E, alıntı yaptığım cümlenin tamamı bitiyor. O yüzden ne olacak? Yine nokta koyulacak. İkide de bir problem yok. Hayır. Şimdi onay ve red kelimelerinden sonra biliyorsunuz virgül kullanılıyor. Dolayısıyla üçte de problem yok. Gereksiz değil. Kelebek oluyorsun dedi, noktayı koydu. Bunda da bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. O zaman buradaki problem demek ki beşte. Neden? Çünkü benim cümlem burada bitiyor. Burada değil. Yani benim beşte noktalama işareti kullanmamı bırakın gereksiz olmasını zaten kullanmamam gerekiyor. Aynen bakın buradaki gibi. Devrik bir cümle. Yüklemden sonra özne geliyor. E, diyen kim? Tanrı. Yüklemle öznenin arasına nokta tabii ki koymayacaktı. Bu yüzden cevabımız Edirne.